O benim hayatım.
Kodluyoruz da bu yıl en inanılmaz olay benim için CS50x'in Türkçe'ye çevrilip ücretsiz bir şekilde insanların erişimine sunulmasıydı.
Benim için bu yıl Kodluyoruz'da yaşanan en inanılmaz olay tabii ki de David Malan'ın AMA session'ına katılmasıydı.
Kodluyoruz'da bu yıl yaşadığım en inanılmaz olay David Malan'dan ilk "Merhaba Türkiye" diye başladığı videoyu almaktı. O gün ağladığımı hatırlıyorum.
Vallahi her gün <laughs> zorlanıyorum. Ama her gün de yeni bir şey öğreniyorum. Yeni bir şey öğrenmeden geçen tek bir günüm bile yok.
CS50 üzerinden bir örnek verecek olursam ilk yayınladığımız zaman ilk birkaç hafta aktivasyon mailleriyle başımız dertteydi. Çok fazla sıkıntı yaşamıştık. İnsanlara mailler gitmiyordu. Günde infoya en az 150-200 tane mail düşüyordu. Ve bunların hepsini cevaplayıp sistemden kontrol edip herkese cevap atmak zorundaydık. Bu biraz bizim için zorlayıcıydı diyebilirim.
En çok zorlandığım an diye bir şey anlatmayacağım çünkü o kadar çok zorlandığımız an oluyor ki bunu pas geçelim.
Kodluyoruz'da geçirdiğim süre boyunca beni en gururlandıran an, çalışma grubumuzdaki arkadaşların CS50'yi başarıyla bitirip edX üzerinden sertifikaları aldıkları andı.
İş bulmak gerçekten çok meşakkatli bir iş. Ve orada önlerindeki birkaç tane bariyeri kaldırabilmek ya gerçekten görülmeye, yaşamaya değer bir şey oluyor. Ya da işte yani direkt kendilerini zorda hissettiklerinde, bir fikre ihtiyaç duyduklarında aranan bir numara olmak çok keyifli.
Kendi kendileri destek vermeye için ve gerçekten örnek ve çalışma örnekleri vermeye çok çok güzel yapıyorlar. Benim için bu gururlu bir şey hissediyorum. Genç bir ekip ile çalışıyorum. <laughs>
2 yıllık süre zarfından şu an videoyu çektiğim ana dek açtığımız bootcamp'lere toplamda 23.000 aşkın başvuru almışız. Bu başvurular arasından da değerlendirme sürecine katılan 11.200 farklı insanın, farklı profildeki farklı başarılara sahip insanın başarılarına ve hayat hikayelerine tanıklık etmişim. Yani bir nevi onlarla tanışmışım aslında. O yüzden benim en gururlandığım an aslında şu an.
Belki yıllardır iş hayatına ara vermiş, anne olmuş kadınların bizim bootcamp'lere geldikten sonra yeniden mesleklerine geri döndüğünü görmek ve buradan bir gelir elde ettiğini görmek inanılmaz beni gururlandıran şeylerden bir tanesiydi bu yıl.
Kodluyoruz'da ilk defa bir etkinliğin moderasyonunu üstlenmiştim ve etkinliğin giriş konuşmasını yaparken çok fazla heyecanlandım. Bu heyecanımdan dolayı hiç fark etmeden her iki kelimemin ardına "ı" lafını eklemişim ve bu bir süre devam etmiş. Bir süre sonra etkinliğin sohbet kısmına şöyle bir mesaj geldi. Sana çok fazla tilt oldum dostum çünkü çok fazla "ı" diyorsun diye bir mesaj geldi. Bu mesaj beni gerçekten çok fazla derinden yaraladı. Bunun üzerine yazılar okuyup videolar izledim ve ayna karşısında antrenman yaptım. Şu anda "ı" deme seviyemi gerçekten minimuma indirmiş durumdayım. Bu nedenle bu mesajı atan arkadaşa çok teşekkür ediyorum.
Bir 24 saatte kapatıyorum benim bilgisayarımı, açıyorum. 24 saatte sadece. Yani yaklaşık 1500 bir mesaj var.
Benim için bu yıl Kodluyoruz'da yaşanan en trajikomik olay, Office Hour'da mikrofonumun kapalı olduğunu fark etmeyip 2 dakika boyunca kendi kendime konuşmam oldu.
Benim için Kodluyoruz çok çalışkan, üretken ve yenilikçi.
Kodluyoruz benim için arkadaşlık, eğlence ve mutluluk demek.
Aile, paylaşmak ve değişim.
Kodluyoruz benim için azim, yenilik ve kesinlikle değişim demek.
Heyecan, merak ve birlikteliktir.
Meydan okuma, umut ve samimiyet.
Bir yol açar.
Gelecek, samimiyet ve Discord.
Öncü, karınca ve harika.
Merhaba değerli Kodluyoruz ekibi ve yine bir o kadar değerli Kodluyoruz katılımcıları. Sizlerle birlikte Kodluyoruz'un 4. yaş günü kutlamasına yer almaktan çok büyük keyif ve heyecan duyuyorum. Kodluyoruz'u 3 kelimeyle anlatacak olsaydım bunlar bilgi, arkadaşlık ve gelecek olurdu. Sizlerle birlikte nice Kodluyoruz yaş günü kutlamalarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Maalesef bu sene fiziki olarak bir araya gelemiyoruz. Umarım bundan sonraki seneler 5. 6. 7. 10. 100. yıllarda bir araya geliriz ve bu güzel başarınızı hep kutlamaya devam ederiz. Sizlerle çok gururlanıyorum. Ne kadar gururlandığımı söylesem de azdır. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok sevgiler ve nice senelere.
Nice mutlu senelere Kodluyoruz.
4. yılı kutlu olsun.
Kodluyoruz. Kutlu olsun.
O zaman iyi ki doğdun Kodluyoruz.